Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'yi Hintliler mi yönetecek? Biden başkan seçildiğinden bugüne en dillendirilen teorilerden biri, yardımcısı Kamala Harris'in şu veya bu vesileyle Oval Ofis'e oturması. İngiltere'nin eski başbakanı Boris Johnson'ın koltuğu sallanmaya başladığında da aynı söylence hızla yayıldı. Çünkü on numaraya aday gösterilen isimlerden biri de Hint'ti. Selefi Truss döneminde Maliye Bakanıydı. Şimdi başbakan, ikisinin birden, yani hem Amerika Birleşik Devletleri hem İngiltere'de yönetime Hint kökenlilerin gelebileceğine ilişkin Biden'ın seçildiği dönemde bir iddia hatırlamıyorum. Fakat bugün hem Washington hem Londra'nın başına Hint asıllı bir liderin geçme olasılığı, zaman içindeki en yüksek ihtimaline ulaşmış görünüyor. Tabii ki garip. Birleşik Krallık'ta majestelerinin başbakanı bir Hint olabilir mi? Sıra dışı Centilmenler Ligi'ne hoş geldiniz derler. Ama ihtimal var artık. Düşünün ki dün İngiliz Kilisesi'nin de başı olan kral, bir Hindu'ya verdi mührü. Peki bunun anlamı ne? Mesele kan bağları değil. Nereden geldikleri değil, neye ait oldukları. Nereye veya kime değil, neye? Doğu-Batı Savaşı'nın aktüel eziciliğine bakarak, Hindistan'ı batıya çekme operasyonu falan diyenler var. Gönül ister ama bu o kadar dar kapsamlı, Kingsman operasyonu değil. Devletlere meydan okuyan dijital ve yüksek teknolojili sınırsız sermayenin tarihteki en ciddi atağını izliyoruz. Ama Rishi Sunak o mu? Kökleri önemsizin anlamı burada. Kişisel gelişim ve sonuç bölümü yerleşik düzeni, aile bağları istilacıları işaret ediyor. Kaldı ki operasyonları başarılı olursa, devletlerin ne kadar tehlikeli olabileceğini de görebiliriz. Sonuç olarak, özellikle Batı devletlerinin yapı yönetimlerinde yaşanan anomalilere artık şaşırmamalıyız. Dönelim dünyevi işlere. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Savunma Bakanlarının aylar sonra ve aynı hafta içinde iki kez görüşmesi merak uyandırması gereken bir gelişme. Kuşkusuz, İngiltere Savunma Bakanı Wallace ile Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan'ın buluşmalarını da ilave etmeliyiz. Wallace'ın Washington ziyareti, Londra'nın siyaseten allak bullak olduğu zaman diliminde gerçekleşmişti. Yine de Savunma, Dışişleri Bakanlıkları ile C I A ziyaret edecek zamanı buldu. Londra-Washington iç siyasetin hırslı kumar masalarında bir çift zar gibi yuvarlanırken, Ukrayna'da Batı-Doğu hesaplaşmasının finali yaklaşıyor. Finali, sona erme anlayabilirsiniz ama önerim, son round olarak ele almaktır. Çünkü Pentagon ve C I A, Rusya'nın nükleer silah kullanacağına dair işaret görmediklerini açıklasalar da, Başkan Biden'ın Armageddon'u ortada duruyor. yirmi üç yirmi dört Ekim'de garip telefon trafiği. Yine Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Moskova ile açık iletişim kanalları bulmaktan memnunlar.
Fakat bu sıra dışılık neyin işareti kestirmek zor. Görüşme trafiğinin bir zamanlaması, ihtiyaç nedeni olması lazım. Eğer Batı, Kremlin ile konuşmamın zamanı geldiğine karar verdiyse, Avrupa ve Rusya zaten hazır, bu tabii ki bir şey demek. Tehlikeli bir durumun yaklaşmakta olduğunu gösteren ön alma adımı ise bambaşka bir şey. Kötü senaryo Ukrayna'da gelişebilecek yeni Rus saldırısı ile ilgili. Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın, Amerika Birleşik Devletleri İngiltere-Rusya üçgeninde gerçekleşen yukarıdaki temaslarla aynı günlerde gerçekleştirdiği görüşmeleri hatırlayalım. on dokuz Ekim Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Austin, yirmi üç Ekim Rusya Savunma Bakanı Shoigu, yirmi dört Ekim İngiltere Savunma Bakanı Wallace ve yine yirmi dört Ekim Ukrayna Savunma Bakanı Reznikov. Ruslar yirmi üç Ekim'de Paris ve Londra ile de görüştü. Bu da sıra dışı gelişme. Açık şekilde Ukrayna'daki durumla ilgiliydi konuşmalar ve Ukrayna'nın, müttefiklerinin yardımıyla kirli silahlar kullanıp suçu Moskova'nın üzerine atacağından, bunun da savaşı büyüteceği kaygısından bahsetti Rusya. İngiltere buna yüz vermedi ama iki ülke arasındaki savaşın çözülmesinde yardıma hazır olduğunu açıkladı. Herhalde bu da bir ilerleme. Ne olacaksa Kasım Aralık'ta olacak. Gerileme ihtimaline gelince. O ihtimal, yaklaşık bir aydır dillendirilen, Rusya'nın büyük bir saldırı hazırlığında olduğu haberleri. Rus ordusunun ağır yığınaklar yaptığı, on binlerce asker ve lojistiği yedeklediği, çok sayıda zırhlı ve tankı da cepheye yaklaştırdığı tüm kaynaklar tarafından tekrarlanıyor. Hatta Herson bölgesinde izlenen çekilmenin de bunun parçası olduğu, işin ucunun Odessa'ya kadar varabileceği tekrarlanıyor. Romanya'daki yeni Amerikan askeri varlığı da Transdinyester Odessa yakınlığını, Karadeniz'e açılan kapıları hatırlatmalı. Nihayetinde, savaş haberlerinin tamamına uygulanması gereken, acaba şerhi burada da işletilmeli. Fakat ne olacaksa Kasım ve Aralık'ta olacağı konusunda tüm taraflarda mutabakat var. Sahada da olabilir, masada da. Kasım, hep yazıyoruz, Amerikan ara seçimlerinin tarihi. Sahada bunun için alınmış pozisyonlar olabileceğini de akılda tutmak gerekiyor. Bu yüzden hem Ukrayna'da kısmi bir yakınlaşmayla birlikte tarafların birbirine açılması, seçim sürecinin kazasız belasız atlatılması ile Rusya'nın beklenen büyük taarruzunu erteleme ihtimalini yazmadan geçemeyiz. Ve tabii, dikkat, bu kadar hazırlığın sonunda Rusya beklenen saldırıyı durdurursa, bunun Moskova içindeki dalgaları hangi kıyıya ne kadar vurur o da düşünülmeli. sekiz Kasım'da Amerika Birleşik Devletleri seçimleri, on beş Kasım'da G yirmi toplantısı. Endonezya Bali. Kritik bir zirve olacak bu. Ukrayna'ya ilişkin daha belirgin renkler ortaya çıkabilir. Hele Biden-Putin görüşmesi başarılabilirse.